Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 10 Eylül Pazar gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. 10 Eylül Pazar gününden sizlere totalde 7 tane maçtan bahsedeceğim. Videoyu atlamadan izlerseniz maçların neyi nasıl verdiğimi, yani sadece tahminleri alıp gitmezseniz sizler için daha faydalı olur. Çünkü ekstra şeyler de söylemiş oluyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, tenzih ediyorum şurada. Bizi seven, destekleyen, aynı zamanda yani destekleyen derken öyle zaten bir adam ben babasının oğlu değilim ya da ne bileyim öz kardeşi değilim, bir şey değilim. Durduk yere neden desteklesin? Beni Rize'deki adam ya da Malatya'daki ya da ne bileyim işte Belçika'daki adam, değil mi? Demek ki adam biliyor ki bizim ne olduğumuzu, kim olduğumuzu, nasıl bir insan olduğumuzu, bizi destekliyor. Yani desteklerken para, maddi anlamda demiyorum. Geliyor buraya yorumunu yapıyor ya da ne bileyim işte kendi içinden bile olsa, hiçbir şey yapmadan bile olmuş olsa hakkımızı veriyor orada bak, kendi içinden. Ya yaptığımız zaman baba bu adam böyle böyle demişti diyor. Veyahut da diyelim ki bu maçı çok güveniyorum dedim. Sen normalde 100 lira atıyordun, gittin ona 200 lira attın. Diyor ki adam ya baba diyor, adam zaten normalde genelde kazandırdı bana diyor. Bugün de kaybettirdi, canı sağ olsun diyor. Çünkü kahin olmadığımı biliyor ya. Yani şunu söyleyeceğim, kısa bir hikaye anlatayım hemen. Milli maçlara girdik biliyorsunuz. Ben şu anda 9 Eylül Cumartesi gününden çekiyorum videoyu. 7 ve 8 Eylül'de videomuz başarısız oldu. Yani kuponlarımız falan yattı ya 7 ve 8 Eylül'de. Ama şöyle bir durum var ortada. Ne dedim babalar ben burada? Arkadaşım normalde 1000 lira atıyorsan bugün 300 lira at. Normalde 100 lira atıyorsan bugün 40 lira at. Hani ne demek bu? Bak ne demek? Hani bunu bir insana söylüyorsun. Bak insana söylüyorsun. Diyorsun ki güzel kardeşim, güzel abim, işte ne bileyim dostum, ablam falan filan. Normalde bir kupona 100 lira atıyorsan bugün 40 lira at. Normalde bir kupona 1000 lira atıyorsan bugün 300 lira at. Normalde bir kupona 10.000 lira atıyorsan bugün 2000 lira at. Diyorsan ne demektir bu? Uyarıyorum seni. Bak hani sıkıntı çıkabilir bu maçlarda diyorum değil mi? Ki nitekim de öyle olmuş oluyor. Ne bileyim abi, o zaman bilseydin yani enteresan sonuçların çıkacağını, Litvanya'nın öyle yapabileceğini, işte Sırbistan maçının ilk yarı 1-2 olup ondan sonra öyle biteceğini falan enteresan bir şekilde. Bilseydin yani İspanya 7 tane atacaktı. Bileydin abi. İspanya takım 2.5 üst alıp yapıştırsaydın ortaya. Türkiye'nin 1-1 berabere kalacağını falan. Değil mi?
Aha, işte ama sonuç bu şekilde olmuş oluyor değerli dostlar. Ben kimseye burada banko maç var falan da demiyorum ki full yaptığımız zamanlar da olmuştur. Kaybettiğimiz zamanlar da olmuştur. Ama önemli olan bir kısım var burada. Benim bu maçlarımın hepsi tutmuş olsaydı bile ben sana zaten azat diyorum, milli maç diyorum. Bunlara canlıdan git diyorum. Adam bana gelmiş diyor ki sen diyor İspanya'ya 4.5 altında 2 dedin. Güzel kardeşim sen de gidip maç sonucu 2 alaydın o zaman. Ne diyeyim? Yani öyle mi diyeyim? 7 tane gol attı adam. 7 tane gol attı. Anlatmak istediğim burada bu değerli dostlar. Videolarımızda olsun, gruplarımızda olsun Harun Karabulut ve İddaa Fakültesi'nin adının geçtiği herhangi bir yerde banko maçı %100 kesin kazançlı bir durum söz konusu olamaz. 2 dakika sonra videonun 2 dakika ilerisinde benim yaşayıp yaşamayacağım bilmediğim noktada, bak klişe değil mi bu? Ama gerçek bu. Doğrusu bu. Çünkü bir tane doğru vardır. Ben kimseye banko %100 kazanç var diye bir şey söyleyemem. Onu söyleyeyim. Bugün sizlere 7 tane maç vereceğim değerli dostlar. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Mesela canlı oynayın demiştim ya. Örnek veriyorum. Bak babacığım. Bak güzel kardeşim. Ne yapmışım abi? Ne yapmışım? Al. Sana 7 Eylül Perşembe günü. Görüyor musun? Full basketbol. Full. Sadece Litvanya Karadağ maçına 2.5 gol üstü alıyorum. Burada arkadaşlar yazmayı unutmuş. Ben bu maça ilk yarı bittiğinde yine ortaya da gol almıştım. 1.5 gol üstü diye. Pardon, Karadağ'ın golünü almıştım. Bak full basketbol. Basketboldan gidiyorum. Hepsi yasal bu arada. Çünkü neden? Daha şu anda daha şeyde kazandırma konusunda. Al ondan sonra. O gün bu arada ana kuponumun yattığı gün 7 Eylül'de. Çünkü şeyden yapmıştım ana kuponumu. O Çekya yüzünden. Size verdiğim kuponu ben de almıştım. Ana kuponum yattığı için bir gün sonra ben ana kuponumu basketboldan yaptım. Futboldan canlısından gittim. Bizim milli takımımızın olduğu gün. Amerika Birleşik Devletleri Almanya maçına ilk yarı 91.5 üst dedim zaten bir ton sayı çıktı. İki orandan. Bunu değerlendirdim. Al. Ondan sonra canlı maçlarımız. Bak yine basketbol. Bak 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 bak. Buraya kadar basketbol. Ondan sonra burada futbola başlıyoruz. Almanya'nın alt ligleri vardı. Değerlendirdik. Ondan sonrasında da İspanya maçı. Yine Almanya'nın alt ligi. Alt ligi. Ondan sonrasında bizim maçlarımız. Derken bu şekilde altlarda var, daha resmin içine girmek istemiyorum şimdi. Bizim Ermeni tövbe estağfurullah tövbe. Türk milli takımımızın Ermenistan'la olan maçını falan da değerlendirdik. Ama ana kuponumuzu biz o gün basketboldan yapmış olduk. Yine buradan da canlılarından akmış olduk değerli dostlar. Canlılardan da nokta atışı yaptık. Çünkü neden? İzliyorsun maçı. Maç karşında olduğu için görüyorsun. Hani öncesinde, maç öncesinde bu adamlar zaten birbirleriyle her gün top oynamadığı için belki birbirlerini tanımıyorlar bile. Mesela bizim o Cenk Mine var ya, hani şu Valencia'dan gelen milli takıma sol Sol bek oynadı hani. O çocuk tanımıyor bile belki de. Bak belki de tanımıyor bile milli takımdaki hiç kimseyi. Öyle düşün. O yüzden canlı maçlardan da bu şekilde gidiyoruz WhatsApp grubumuzda. Şöyle hemen kısa bir içeriğini anlatayım. WhatsApp grubumuza gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Aynı zamanda da maç önü kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda da kasa yönetimi yapıyoruz. Verdiğimiz canlı bahisleri nasıl veriyoruz onu söyleyeyim. İzleyerek veriyoruz. Oynadığımız canlı bahisleri veriyoruz. Aynı zamanda da yasal iddaa sitelerine göre canlı bahis veriyoruz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Maç önü kuponlarda ise takip ettiğimiz bildiğimiz liglerden takip ettiğimiz takımları, bildiğimiz takımların kuponlarını, maçlarını kuponlarımıza koyuyoruz. Maç önü kuponlarını sizlere iletiyoruz. Yine aynı şekilde yasal bir şekilde. Kasa yönetimini nasıl yapıyoruz? Canlı maçlarda olsun, maç önü kuponlarda olsun aynı şekilde şöyle. Senin diyelim ki 10.000 lira kasan var. Benim diyelim ki 1000 lira kasam var. Ahmet'in 5.000 lira kasası var. %10 mu dedim atıyorum güzel kardeşim. Senin 10.000 lira kasan varsa 1000 lirasını atacaksın. Ahmet'in 5.000 lira kasası varsa 500 lirasını atacak. Benim 1000 lira kasam varsa 100 liramı atacağım. Yani ayağımı yorganıma göre uzatacağım. Öyle tutup gelip de benim o hemen 2000 lira kasam var, ben bunu basayım bir maça, işte 4 yapayım, 4'e basayım, 8 yapayım, 8'e 10 al, öyle bir dünya yok. Yani kendimize 9 can yaratmaya çalışıyoruz. O şekilde de çok da güzel gidiyoruz. Çünkü kasa yönetimi bu şekilde yapılır. Nerede durmamız gerektiğini, nerede devam etmemiz gerektiğini, nerede hangi maça yüksek atılması gerekiyor, hangi maça daha az atılması gerekiyor. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Ki bunu grubumuza gelmeden burada da yaptım videolarımızda. Bak dedim ki bunları canlıdan al. Hani sen kendin de izleyerek alabilirsin bunları. Maç önü kuponlarını az at. Yani 100 lira atıyorsan 30-40 lira atıyorum sana ya. 1000 lira atıyorsan 300 lira atıyorum. Daha ne diyeyim? Yani daha bak hani daha hani basit bir kasa yönetimi sana al. Hani daha ne anlatayım? Türkiye maçını izlemiş olsa zaten Türkiye'nin ilk yarı en fazla ilk yarı ev sahibi golünü alırsın. Mesela ben Bosna Hersek maçını izliyordum. Baktım çok hızlı bir maç. İlk yarı 6.5 üst kornerini aldım. Çatır çatır kornerler gelmeye başladı. Yani herkes ilk yarı 3.5 üstünü alırken o maçı gibi düşünebilirsin. Ya da ne bileyim Ermenistan izliyorsun baba önünde nesine de önünde giriyorsun bir bakıyorsun ki deplasman 2.5 üst kartına, deplasman 2.5 kartına 1.58 1.57 oran vermiş. Tıklıyorsun alıyorsun. Çünkü neden görüyorsun adamlar çirkeflik yapacak. Kalecisi onu bunu şunu zaten. Çat çat ondan sonra kartı yiyecek ki daha 3.5 4.5'lara da giderdi de Orsato çok kart göstermediği için böyle oldu. Yani demek ki bu şekilde de bu mesela bu tarz maçlarda bu şekilde değerlendirebilirsin. Ha, lig maçı olmuş olsa çatır çatır konuşursun burada. Ne olduğunu biliyorsun çünkü her hafta adamlar senin önüne çıkıyor. Senin karşına çıkıyor. Her hafta aynı futbolcu oynuyor. Kuntz gibi bir hocası yok mesela. Yusuf Sarı'yı yani mesela şimdi bak Fenerbahçeliler belki alınacak. Cengiz hazır değil kardeşim. Cengiz kendi takımında 90 dakika forma giyemiyor ki sen onu getiriyorsun oraya koyuyorsun. Yani Yusuf'u koyacaksın, adam Avrupa'da içinden geçmiş. Onur Bulut, Beşiktaş'taki Onur Bulut. Onu niye koymuyorsun? Salih Uçan'ı niye koymuyorsun? Sen ikisini hala Hakan'la şeyi oynatıyorsun. Neydi o çocuğun adı Benfica'ya giden? Onu oynatıyorsun. Aynı anda ikisini oynatıyorsun. Ki bana göre Hakan biraz daha iyiydi diğerine göre.
Bu şekilde değerli dostlar, WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda bizim WhatsApp linkimiz var. Tıkladıktan sonra direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Oradan detaylı bilgileri, ücret bilgisi vesaire alabilirsiniz. Boş boş yorum yapanları engelliyorum. Şöyle boş boş yorum yapanları. Saygı çerçevesi içerisinde yorumunu yap güzel kardeşim. Ya abi bak bu maça böyle demiştin. Ya kardeşim bu maça böyle dedin ama bak bu maç böyle böyle oluyor. Bence bunları kaçırma gibi vesaire. Bu senin eleştirindir. Ben bunu dikkate alırım zaten ki çoğunun da alıyorum o şekilde yazanlar. Ama sen öyle dedin, bizi bitirdin, bizi yaktın ya. Ben seni niye yakayım, niye bitireyim ya? Senin teşekkür etmen lazım. Belki benim videomu izlemeden önce diyordun ki ben bugün gideyim de şu maça diyordun, Türkiye maçını atıyorum. Maç sonucu birine 1000 lira kasan var, 1000 liraya atayım da bari 1500 alayım diyordun değil mi? Örnek. Hani kazanır ve 1.5 üstünü atıyorum. Geldin benim videomu, onu izledin. Ha böyle böyle dedi Harun dedim. Ben 200 lira atayım, 300 lira atayım da bari 700 liran cebinde kaldı. Ne oldu? Gel de laf anlat işte. Neyse. Geçelim baba. 10 Eylül Pazar günü. 10 Eylül Pazar gününden sizlere bir tane skor sorusu soruyorum değerli dostlar. Ricamdır. Bu maçla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Benim de bu maça enteresan bir tercihim olacak. Birazdan anlatacağım. İrlanda-Hollanda maçına maç sonucu İrlanda-Hollanda maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizler için değerli ve önemli değerli dostlar. İlk maçımıza başlayalım. Faroe Adaları Moldova maçı değerli dostlar. Bugün yüksek oranlar da vereceğim. İşte istediğiniz gibi alın. Ben düz veriyorum. Yani bu benim idealim falan demiyorum. Çünkü neden? Bugün bu şekilde oynanması lazım bu iddaa. Yine aynı miktarları öneriyorum. Hatta bugün daha da yarısını kırabilirsin. Çünkü oranlar çok yüksek. Vereceğim oranları. Eğer benim videomdaki tercihleri alıyorsan normalde hani 1000 liradan 300 lira atıyordun ya, bugün 200 lira at kardeşim. Çünkü vereceğim oranlar yüksek. Hani videomdan eğer iki tane maçı birleştireceksen o şekilde değerlendirebilirsin. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim bu maçla ilgili. Yani Moldova zaten daha maç yapmadı. İlk maçını yapacak. Faroe Adaları Polonya deplasmanına gitmişti. 2-0 mağlup oldu. Öyle çok gol yemediğine falan bakmayın. Polonya'nın yüzünden o. Maçı da izledim çünkü. Ben burada tek bir görüşüm olmuş olacak. Biraz bunlar ayaksız olduğu için gollü biter, golsüz biter bilemem. Ama maç sonucu 0 diyeceğim değerli dostlar. 2.69 oranda. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilirler. Karadağ ile Bulgaristan karşılaşması vardı. Şimdi yani Karadağ'ı izledik biliyorsunuz. Burada da değerlendirmiştik yine. Son maçında Litvanya karşısında 1-0 geriye düştü. Sonrasında 2 dakikada 2 gol bulup 1-2 öne geçti. En son yine gol yedi. 2-2 bitti karşılaşma. Bulgaristan'da yine en son maçını Sırbistan'la 6. ayda yapmıştı. Ama Karadağ'da şöyle bir durum var. Gol yiyebilir mi? Karadağ yiyebilir. Yani yeme ihtimali var. O yüzden mesela şimdi burada maç sonucu birine gidecek olmuş olsam 1.56 oranı var. Bence değmez bu 1.56 oran.
1.97 orandan ben Karadağ'ın minimum 2 gol atabileceğini düşünüyorum Bulgarlara karşı. Minimum 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Bulgarlar biraz oynamak isteyecektir. Çünkü 2 puanı var. 4 maç oynamış. Yani bu gruptaki bütün takımlar aynı maç sayısına sahip. O 2 puan hiçbir şeye yaramaz. Biraz oynamak isteyecektir Bulgarlar burada. Ama ben burada o açıklardan falan hani o oyunu oynamak isteyen Bulgarlara karşı daha kaliteli olan bir takım Karadağ'ın minimum 2 gol atacağını düşünüyorum. 1.97 oranı vardı. Ev sahibi 1.5 gol üstünü. Finlandiya Danimarka karşılaşması vardı değerli dostlar. Şimdi bu maça şöyle söyleyeyim. İdeali bunun maç sonucu 2. Yani bunu benim anlatmama gerek var mı? Şöyle hani takımlar yan yana yazdığımız zaman ama Finlandiya burada yani abi Finlandiya bile gidiyor rahat bir şekilde ya. Ya şu Danimarka'nın, Slovenya'nın, Kazakistan'ın vallahi biz bu gruptan bu şekilde gidemeyiz. Finlandiya gibi gidemeyiz ya. Yani adamlar 12 puan almış ya. Bir tane mağlubiyetleri var adamların. Bak bir tane mağlubiyetleri var. Danimarka'ya 3-1 mağlup olmuşlar. Diğerlerinde de hepsinde de kazanıyor adamlar. 4 galibiyet ya. 12 puan almışlar. Avarajı bile artı 8 ya. Hani bu adamlar bile rahat bir şekilde gidiyor. Neyse. Gerçi rahat bir şekilde gidiyor derken Slovenya bu kez yener mener bir şeyler olur. Orada değişiklik olabilir ama adamlar 12 puan almış abi. 4 galibiyetini almışlar. Onu söyleyeyim. Ben gideceğini de düşünüyorum. Ha, şöyle bir durum var ortada. Bu maçta maç sonucu 2 bekliyorum. Evet ben de normal herkes gibi Danimarka'nın kazanacağını düşünüyorum. Ama maç sonucu 2'nin oranı 1.45'ti. Ben şu an için bunu bu şekilde değerlendirmeyeceğim. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Danimarka'nın direkt galibiyetini 1.45'ten değerlendirmeyeceğim. İsteyenler alabilirler maç sonucu 2'yi. Ben ilk yarısını 0, maçın ikinci yarısında Danimarka'nın doğal olarak kazanacağını söylediğim için 0'dan 2, yani ilk yarı 0, maç sonucu 2. Bunun oranı da 3.70'ti. Değerlendirmek isterseniz bunu da bu şekilde alabilirsiniz. Benim aklımdaki skor ilk yarının 1-1 biteceği yönünde. Bakın ilk yarının mesela burada ne çıkabilir? Belki daha yüksek bir oran alabiliriz, ona bakmamıştım da. İlk yarı karşı gol verme oranı 4.90'mış. Bu arada onu da söyleyeyim. Ama 0-2 değerlendireceğim ben 3.70 orandan. İrlanda Hollanda karşılaşması. Bu maça skor tahminini sizlere sormuştum biliyorsunuz değerli dostlar. İlk maçta Hollanda'yı değerlendirmiştik. Yani Yunanistan karşısında bence 5'e 6'ya da giderdi ama gitmedi. O oyunu bıraktı. Fransa'dan 4 yedin, Cebeli Tarık'a 3 attın, geldin Yunanistan'a 3 attın. Hollanda iyi bir takım, güzel bir takım oynuyor da. İrlanda'nın pek bir fonksiyonu yoktu Fransa karşısında izlediğimizde. Cebeli Tarık, Yunanistan, yani aslında İrlanda iyi bir takım değil, onu söyleyeyim değerli dostlar. Ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Kendi evinde olduğu için biraz daha farklı oynuyor. Mesela bu maçta korner de çok çıkabilir. Bunları yine değerlendiririz. Mesela bugün korner kuponu yapılabilir maç önünde. Hatta onu da şöyle yapalım. Hadi 250 beğeni gelirse minimum. Herkes açık Telegram grubumuzda, topluluk kısmında, Instagram adresimizde WhatsApp'a vereceğimiz korner kuponumuzu da verelim. Çünkü pazar gününe korner kuponu çıkar bu bültenden, onu söyleyeyim. Maça ne diyeceğiz değerli dostlar? Yine Danimarka maçı gibi bekliyorum.
Yani Finlandiya Danimarka maçı gibi bekliyorum. Maç sonucu 2'nin 1.42 oranı vardı. Hollanda'nın yine kazanacağını düşünüyorum. Lakin şöyle bir durum var ortada. Ben handikap 0 diyorum. Yani handikap 0 diyorum değerli dostlar. Burada 3.30 oranı var. Yani Hollanda bu maçı tek farklı kazandığı sürece bizim handikap sıfırımız gelir. 1-0, 2-1, 3-2, 4-3 gibi skorlarla kazandığı zaman ne olur? Bizim handikap sıfırımız gelir tek farklı kazandığında Hollanda. Benim aklımdaki 1-0'lık diyeyim. Yani öyle maksimum hani İrlanda bir gol bulursa 1-2 olmuş olur. İrlanda'dan gol beklemediğim için ben 0-1 Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum ama buna göre gidip de işte ev sahibi deplasman 1.5 altını falan almanıza gerek yok. Almak isteyenler, düz almak isteyenler maç sonucu ikisini alabilirler. Ben handikap 0 bekliyorum maçtan. Tek farklı bir galibiyetini bekliyorum Hollanda'nın. Buna da handikap 0 diyorum değerli dostlar. Ev sahibi 1-0 önde başlıyor. Handikap 0 dediğimizde 3.30 orandan. Yunanistan Cebeli Tarık, çok fazla konuşmadan direkt skor tahmini vereceğim. 4-0 ev sahibinin galibiyetini bekliyorum. 4-0 Yunanistan kazanırın oranı 4.31 idi. Litvanya Sırbistan karşılaşması değerli dostlar. Litvanya'nın bu maçta da yine etkili oynayıp Sırbistan'a karşı, Sırbistan'ı Macarlar karşısında izledim. O maçın 1-2 bitmesi tesadüf. Yani o maçın 1-2 bitmesi tesadüf. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ben mesela burada değerlendirmemişim. Ama o maçın canlısından da almıştık. Ben burada şunu söyleyeyim. Çünkü ilk golü Sırbistan atarını almıştık orada. Şunu söyleyeyim. Onda da herhalde yanlış hatırlamıyorsam şey atmıştı değil mi? Eski oyuncusu var ya Fenerbahçe'nin. O kendi kalesine atmıştı. Ondan sonra oyun döndü zaten. Atilla Szalai atmıştı. Litvanya'nın biraz daha hızlı oynayıp yani burada istediğini almaya çalışacak ya sonuçta. Çünkü niye? 2 puanı var. Aynı maç sayıları var. Bir umut diyecek. Yani ben bu maçı yenersem bir umudum var baba diyecek. Her ne kadar çok çok zor olmuş olsa da. Sonuçta şey değil hani gazozunu oynamıyor adamlar. Ben burada ev sahibinden gol bekliyorum. Ev sahibi 0-5 gol üstün oranı 1.71'di. Deplasmanda herhalde 2-1 3-1 yener gibi ama ben o taraflara gitmeyeceğim. Ben ev sahibinin golünü alacağım 1.71 oranda. San Marino Slovenya maçı vardı değerli dostlar. Buna da direkt skor vereceğim. 0-3. Yani Slovenya bu maçı 3-0 kazanır diyorum. 4-0-2'de bunun oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu da bu şekilde alabilirler. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. 10 Eylül Pazar gününün iddaa tahminlerini sizlere ilettim. Bunların içerisinde kendi kombinlerinizi yapabilirsiniz. Tekli alabilirsiniz. Sistem kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ama dediğimi unutmayın miktarları. Bu miktarı niye söylüyorum? Normalde söylemem ama burada çok sevdiğim dostlarım var. Yani tanımadan sevdiğim insanlar var. Yani daha tanımadan sevdiğim insanlar var. O yüzden onları uyarmış olayım bari.
menfaatçileri değil. Yani bizim videomuzda illaki kazanmak için izliyorsun beni. Yani sonuçta hayrına izlemiyorsun. İllaki kazanmak için izliyorsun ama en azından şunu düşünebilirsin. Normalde 1000 lira atacaksaydım o gün anlatıyorum ya Türkiye maçına. Geldin Harun'un videosunu izledin. 200-300 lira attın. 700 liran cebinde kaldı kardeşim. 700-800 lira paran cebinde kaldı. Bu şekilde değerlendirebilirsin. Oradan da kendini kazandı olarak görebilirsin. İlla ki cebine para koyduğumuz zaman kazandırmış olmuyoruz. Bu şekilde cebinde paranı tutturduğumuz zaman da kazandırmış oluyoruz. WhatsApp grubumuza bunların maç önü kuponlarına derken belki gollü taraflı kupon yapmam ama korneri var. Kartı var. Bu kart da çıkabilir bunlardan. Aynı zamanda da pazar günü final maçı var. Almanya Sırbistan. Yanlış hatırlamıyorsam evet Almanya Sırbistan. Onu da değerlendireceğiz. Canlı maçları, canlıdan bu maçların isminin ne olduğunun önemi yok. İzliyorsun çünkü karşında. Canlı maçlarını değerlendireceğiz. Bu şekilde WhatsApp grubumuzla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız ücret bilgisi vesaire vesaire. Orada da çok güzel gidiyoruz. Ağustos ayını 1000 lira kasamızı 15.000 küsürlere çıkartmıştık biliyorsunuz. Şimdi bu ayda da hala artıdayız. Çok da güzel gidiyoruz bu arada. Hani bizim videomuzu bir günde izleyip bize başarısız diyenler için söylüyorum bunu. Videomuzu genelini izlesinler, boş verin. Burada da yani bu ayda da yine çok güzel gidiyoruz. Ayın ta 10'una gelmiş olduk artık. Bakalım neler olmuş olacak. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım başarılı bir gün geçirmiş oluruz. Ayın 13'ü de son zaten, 12'si son zaten milli maçlarda. Salı gününe kadar da video çekmeye çalışacağım. Ondan sonra bir gün bir ara veririz çarşamba günü. Sonra perşembe, cuma'da liglerimize döneriz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. 20 dakikada bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun.